Vatanım Sensin ve SS gibi yapımlardaki rolüyle hafızalara kazınan ve son olarak Star TV ekranlarında yayınlanan Menajerimi Ara dizisine konuk oyuncu olarak katılan Ahmet Rıfat Şungar, Büyükada'da dünya evine girdi. İstanbul Büyükada'da sade bir törenle evlenen çift, nikahtan özel kareleri sosyal medyadan paylaştılar. Çiftin paylaşımına takipçilerinden tebrik mesajı yağdı. İkiliye tebrik yorumlarının yanı sıra birçok da eleştiri yorumu da geldi. Esra Gülmen'in tasarımı olan gelinliğin göğüs kısmındaki detaylar yorgana benzetilirken Şungar'ın da güneşi andıran bir deseni olan gömleği görenleri şaşkına çevirdi. Arkadaşlarının katıldığı sade bir törenle evlenen çift, düğün pastası yerine de midye yemeği tercih etti. Nikah gününe ait fotoğrafları Instagram hesabından sevenleriyle paylaştılar.